Herkese merhaba. İsmim Can. Bugün e, sizlerle regresyonla ilgili olarak bilgilerimi paylaşmak istedim. Ve bu videoyu çektim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Umarım bilgilerim ve deneyimlerim size biraz da olsa yol gö- yani destekleyici olur. Regresyonla nasıl tanıştım? Mesela regresyon öncesinde çok ön yargısı olan, hayatta ön yargılarıyla fazlaca yaşayan, özellikle doktor, terapi ve <laughs> psikiyatrist arkadaşlarla ilgili olarak ciddi böyle ön yargıları olan böyle bir insandım ama geldiğimiz bu durumda artık bunların hiçbiri kalmadı. Belki de regresyonun en büyük faydalarından bir tanesi benim için ön yargılarımı kaldırmak oldu. Evet, regresyonla nasıl tanıştım? Regresyonla çok e, tesadüfi bir şekilde e, Esra ile tanıştım. Esra ile yaptığımız ilk görüşmeden itibaren de sağ olsun e, kendisini, kendisini kendime e, her şeyimi anlatacak kadar da yakın hissettim. E, bunu o sağladı. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. E, benim regresyona başlamadan önceki duruşum ve durumum açıkçası evet ön yargılarım vardı. Onun dışında kafamdaki çok fazla soru işareti vardı. Hayata dair, kendime dair, geleceğe dair birçok sorunun cevabı yoktu açıkçası. Ee, bu soruları sonra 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 artık bir terapi ve regresyona geçişimiz başladı. Süreçte öncelikle e, tabii ki kılavuzumuz, kılavuzumuz Esra'ydı. Esra hep yönlendirdi sağ olsun. Dolayısıyla ben biraz hayatımda Esra'dan öncesi ya E Ö ve E S olarak da ikiye ayırıyorum. Yani R Ö de olabilir. Regresyon öncesi ve regresyon sonrası gibi de olabilir. Çünkü gerçek anlamda hani bu arada ben motosiklet kullanıyorum ve motosiklet kullanıcılarına da hep aynı şeyi söylüyorum. Eğitim almak, motosiklette eğitim almak. Ee, eğitimli bir motosiklet kullanıcısı ile eğitimsiz bir motosiklet kullanıcısı arasında çok büyük fark vardır. Biraz benimki buna benzedi. Yani ben regresyon öncesindeki hayatla regresyon sonrasındaki hayatta sanki ya evet ya yani bendeki efekti en azından. Yani bu bana özel de olabilir. Ben benim yaşadığım bir şey de olabilir. Herkes aynı efekt de olmayabilir ama benim için e, bayağı bir süreç değişti. Öğrenimlerim çok fazla oldu. Kendime dönmem, kendime bakmam konusunda, kendi isteklerim, seçimlerim ve bu seçimlerin bana getirmiş olduğu devamındaki e, yaşadıklarım konusunda bayağı bir etkili oldu. Bu regresyon dönemi içerisinde çok e, açıkçası sancılı da bir dönem geçirdim e, özel hayatımda. Ve bu özel hayatımda geçirdiğim bu sancılı dönemde e, Çok açıkça ifade edeceğim. Yani eğer ben bu terapileri almış olmasaydım benim için gerçekten kötü sonuçlanabilecek e, birçok olayı yaşayabilirdim. Çünkü olaylara karşı bakış açılarım, yani yaşanan olaylara karşı bakış açılarım e, çok farklı oldu ikisi arasında yani. Bunun dışında regresyonun çok ilginç de bana kattığı şeylerden bir tanesi ağrılarım vardı. Bel ağrısı, mide ağrısı, baş ağrısı, boyun ağrısı gibi birçok ağrılarım vardı ve bu ağrılarımın kaynaklarının daha doğrusu farklı nedenlerden kaynaklandığını ve bu kaynaklarla ilgili olarak, yani ağrının kaynağıyla ilgili olarak çalıştığımız zaman da bambaşka şeylerden dolayı beynimizin bunu bize ürettiğini açıkçası gördüm. Ve artık şu anda mide yanmalarım, mide ağrılarım yok. Birçok açıdan esas da kendimi yenilemiş gibi de hissediyorum biraz. Yenilenmiş gibi de hissediyorum. Çünkü, ve konulara karşı verdiğim tepkilerde de bu tepkileri de ona göre ayarlamama sağladı. Ayarlamamı sağladı. Yani sonuç olarak baktığın zaman regresyon benim hayatımdaki belki de başıma gelen en iyi şeylerden bir tanesi gibi gözüküyor. Yani evet, bu kadar kaybolmuş muydum? Hayır, bu kadar kaybolmanın içinde değilim. Evet, ama kendine gelmek, kendini bulmak, kendine dönmek, iç dünyanı anlamak ve evet kendini sevmekle ilgili ciddi anlamda e, güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Bir şekilde oluyor. Ben tekrardan e, bu süreçte bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Başta Esra Dereobalı'ya çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım e, bu video bir şekilde tamamen bu bilgi paylaşımıydı. Hiçbir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.